Evet, herkese merhabalar yeniden. Bir başka makam anlatımları videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu haftaki konumuz Nihavend makamı. Epeydir özel mesajla isteniyordu Nihavend makamı. Sıra Nihavend makamına geldi. Hemen hızlıca bahsedeyim. Teorik olarak Batı müziğinin sol minör yapısına denk geliyor gibi düşünebilirsiniz. Hatta melodik minör gibi bir yapıya sahip. Çünkü fa diyez çok sıklıkla kullanılıyor. Her ne kadar minör yapıya dahil olsa da içinde çok majör notlar veya majör kalışlar var. Onun için onları uygulama içinde bakacağız. Şimdi genel olarak şöyle bir yine bol ahenk akordunda sol, la, si bemol. Burada Nihavend'de bu arada si bemol önemli. Nihavend'i nihavend yapan ses diyebilirim si bemol. Sol, la, si bemol, 5 koma, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol veya sol, la, si, do, re, mi. Burada mi eğer fa diyez alıyorsa bu mi hicaz gibi 4 koma oluyor. Ama si bemol değişmiyor. Yani si bemolün değişmeyen bir ses olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sadece tabii ki şöyle bir hani sol, fa, mi, re, do, si, do, do'da kalacağı zaman tabii ki bir natürel yapan melodiler var. Ama onun dışında hani böyle re, do, si, si, do, re, do, si, la, sol, si, la, sol. Bu değil. Bunu yaparsanız si, la, sol, fa, sol mesela şu ses si, la, sol, bu nikriz olur. Si, la, sol, fa, sol, re, do, re, si, la, sol, fa, sol. Bu nikrizin si bemolü. Ama nihavendi si bemolü si, la, sol, fa, sol, re, do, re, si, la, sol, fa, sol. Bu arada nikriz zaten yegahla neva aralığında olan ve odağı rast perdesi olan bir makam. Ana nihavend burası. Nihavend burası. Sonrası nevanın üstündeki geçkilerde çoğunlukla ya uşak ya hicaz olarak, hicaz ağırlıklı kullanılmış. Tabii bazı bestekarlar sabah da yapmış. Hüzzam geçkisi yapan şeyler, bestekarlar da var. Küçük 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 göstereyim hepsinden.
Bu arada ilki mecburi istikamet Kürdi oluyor. Böyle bir Kürdi yapısı yapılabilir. Uşak. Uşağı sabaya bağlayabilirsiniz. Çok fazla örneği var. Gibi bir melodiyle kurtulunabilir sabahdan. Sonra Hicaz açtınız diyelim. Bu uşak yaptınız, sabah yaptınız ve yine bir nihavende düşüp bir küçük soluklandırdınız. Bunu da çok kullanılıyor. Hatta galiba Cemil Bey'in de re, do, re, mi, fa, re, mi, do, re gibi bir şey var. Nihavend açışı var. Taksime girişi var. Cemil veya Mesut Cemil de olabilir. Hatırlamıyorum şu anda. Mi, re, mi, sol, fa, mi, re, do diyez, re. Buradan bunu yaptığınızda bir zirgüleli yapı oluşturmuş oluyorsunuz. Ama bunu re, do, re, mi, re, do, si, si 4 koma, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol yaparsanız neveser olur. Re, do, re, mi, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re. Re, do, re, mi, fa, fa, mi, fa, la bemol, sol, fa, mi, re, do, re, mi. Re, mi, sol, fa, mi, re, re, do, re, do, si, si, la, si. Tekrar si'ye düşürüyor mutlaka. Si, la, si, re, re, do, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, si, si, la, la, sol, sol, Fa, sol. La'da nihavend kalır. Hani karara gitmeden önce re, do, re, mi, re, do, si, la, si, si bemolde kaldı. Si, la, do, si, la, la, sol, fa, sol, la, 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 sol, fa, fa, mi, re. Re'ye de inen nihaventtir. Buselikte bunu yaparsanız buselik çöp olmuş olur. Nihavende dönmüş olursunuz. Onun için buselik hiçbir zaman ya buradan buselik çaldığınızı düşünün. Burasını buseliğin la'sı düşünürseniz la, sol diyez, la, bunun altına inmez buselik. Ama nihavend aşağı iner. Çünkü yegahla neva aralığında olan bir yapı. Onun için buna dikkat etmenizi öneririm. Buselik, nihavend yapıları önemli. Buseliği de önümüzdeki haftalarda anlatacağım. Oradan da zaten o ikisini bağdaştırabilirsiniz. Başka bir şey var mıydı? Ha, şeyi söylüyordum. La'da kalır. La, re, do, si, la, la, si, la, sol, fa, sol, la, la, re, re, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol. Böyle bir yapısı var Nihavend'in. Küçük şöyle bir hepsine gezineyim. Bu dersimizde böyle bitirmiş olalım. Daha detaylı video için lütfen kanalıma üye olun. Alt tarafta katıl butonu veya join butonuna basıp üye olursanız daha geniş detaylı nazari tarafından anlattığım eserler üzerinde durduğum videolara erişebilirsiniz. İlk Nihavend'i gösterdim. Şimdi bakalım Uşak'a doğru gidelim. Şimdi Neva, Uşak'ın nevasında kaldığım düşünün. Dördüncü derecesi yani. Sonra bunu Hicaz'a döndürebilirim buradan.
Böyle bir yapı Nihavend'te. İzlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi daha detaylı videolar için alt taraftan katıl butonundan üye olabilirsiniz kanalıma. Haftaya bir başka makam anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.